Bizi Paco de Lucia'yla, flamenco müzikle tanıştıran babam. İnsan ne kadar şanslı sevdiği şeyi yapıyorsa. Olması gereken, olması gerektiği zamanda, olması gerektiği gibi yaşanıyor. Sanki dün gibi 17 yıl. Oynadığım bir karakterde şarkı söylemek istiyorum. Şarkı söylediğim zaman sahnede oyunculuk yapıyorum. Hani neyi yapmasam içimde kalır, bunu yapmasam içimde kalır. Ne kadar çok şarkı söylemişim, ne kadar çok farklı tarzlarda. Söz konusu olan sanatsa bizim topraklarımızın dünyaya verecek dersi var. Kendimden bir şey katabileceğim bir karakteri oynamak istiyorum. Yani bir diziye girmiş olmak için girmek istemiyorum.
Milliyet.com.tr'den herkese merhabalar. Bugün çok özel bir konuğum var. İzlemeye bayıldığım, dinlemeye yine hayran olduğum, sesine hayran olduğum, ekran önünde de çok başarılı bulduğum bir isim Öykü Gürman'la beraberim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim güzel sözlerin için.
Estağfurullah.
Öyle hissettiriyorsam ne mutlu bana.
Gerçekten öyle. Nasılsın?
İyiyim. Yeni şarkı çıktı. Ey Halimi Soranım. Konserler tüm hızıyla devam ediyor. Özellikle ben 2 yıldır çok yoğun çalışıyorum. Dizi projeleri de var. Okuyorum aslında senaryolar. Oralara da geleceğiz zaten.
Evet.
Soracağını tahmin ediyorum çünkü. Ama önden bir hemen bir girizgah yapayım dedim. Tabii merak ediliyor bazı şeyler. Hani işte sen türkülerini söyle programı devam edecek mi? Oyunculuğa devam edecek misin? Seni tekrar ekranlarda görebilecek miyiz diye. Şimdi yeni şarkı çıkınca da böyle çok fazla soru aldığım için o yüzden herhalde ister istemez şimdi onunla konuya girmiş olduk.
Aynen öyle.
Çok iyiyim, çok şükür.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Öykü, başa dönersem 17 yıl olmuş biz seni tanıyalı.
Of.
Epey uzun bir zaman olmuş aslında.
Evet.
Ama senin sanatla aslında tanışman aslında bence doğmadan önce belliymiş sanatla tanışacağın.
Hı hı.
Çünkü anne baba olsun, zaten kardeşin öyle belki. Yani hep bir müzikle, sanatla iç içesiniz aslında.
Tabii, tabii.
Nasıl oldu? <laughs>
Bence de ben şeye inanıyorum bu arada. Yani doğmadan önce o alel genlerden, karakter genlerinden, yeteneğin anneden çocuğa geçtiğine, babanın genleriyle annenin genlerinin birleştiğine, annemin de sesi çok güzeldir, anneannemin öyle. Babam keza öyle, babam çok sanatsever biridir. Bizi Paco de Lucia'yla, flamenco müzikle tanıştıran babam. Ve ne mutlu ki mesela hep böyle Bee Gees dinlerdi, Dire Straits dinler, Cat Stevens. Şimdi Uzun yıllardır hani dikkat ediyorum. Geçmişe dönüp baktığımda şimdilerde ne kadar güzel müzikler dinletmişler bize. Klasik müzik dinletirdi babam. Annem de öyle. Türk sanat müziği, klasik Türk müziği, türküler. Hep böyle iyi müzik dinleyen bir anne babaya sahip olduğumuz için çok şanslıydık. Doğmadan önce o yetenek geçti ama yetenek şekillenince, eğitimle, insanın biriktirdikleriyle, hayata bakış açısıyla, hayattan aldıklarıyla, tecrübeleriyle, yaşanmışlıklarıyla o kadar çok hani yeteneği geliştirilebilir bir şey ki ve hiçbir zaman sonu gelmeyen bir farkındalık o ve çok uzun bir eğitim süreci. Yani öğrenmek hiçbir zaman bitmiyor.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
O yüzden dediğine katılıyorum. Yani o kadar uzun yıllardır o birikme ve o insanın kendini doldurduğu her şey, her şey, her şey. Şimdi geriye dönüp baktığında ne kadar iyi yapmışım, ne güzel kitaplar okumuşum, ne güzel müzikler dinlemişim, ne iyi olmuş diyor ama doğmadan önce olan şey insan ne kadar şanslı sevdiği şeyi yapıyorsa.
Evet.
Ve hani doğmadan önce belki dediğin gibi olan bir yetenek geçiyor anneden çocuğa. Ama hayatını bununla devam ettiriyor olması şahane bir şey. Yani keşke herkes istediği şeyi yapma şansına sahip olabilse. Çünkü işini severek yapmak çok güzel bir şey.
Çok. Kesinlikle katılıyorum.
Sen de öylesindir değil mi? Yani öyle zannediyorum.
Kesinlikle aynen.
Belki hep böyle hani çocukken belki kendi kendine bir şeyler sunuyor olabilirsin aynanın karşısında.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Aynen. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Hani ben mesela işte deodorant şeyini alıp sen de belki hani bir evet arkadaş ortamında siz şimdi bir şey yapın ben sunayım.
Çok doğru. Saç fırçasıyla aynen sun. Evet. Evet.
Ya da işte ne bileyim hani haber sunayım, işte şarkı söyleyeyim ya da tiyatro, işte çocuk tiyatrosuna gittin, izlediğin bir karakteri taklit etmeye çalışıyorsun eve geldiğinde.
Aynen öyle. Evet.
Kesin yapmışsındır böyle şeyler.
Aynen öyle. <laughs>
Çok eminim yani.
Şimdi senin kariyerine baktığımızda yani şarkıcılık, oyunculuk, sunuculuk, yani son olarak çok önemli bir müzik yarışmasında jüri üyeliği. Yani sen baktığımız zaman bu 17 yıla kendi kariyerini nasıl özetliyorsun?
Wow, çok güzel soru. Ay o kadar güzel, o kadar dolu, o kadar yoğun, bir o kadar da meşakkatli ki çok emek verdim. Çok emek verdim. Yani ben tabii insan kendi eliyle yaptığı hayatı yaşıyorsa çok şanslı. Çünkü o zaman bir başkasından bir mutluluk beklentin olmuyor. Eğer kendi eliyle hayatını yapmak derken şunu kastediyorum.
İnsan bilinçli farkındalığıyla, kendi seçimleriyle yaşarsa, kendi seçimlerinin olumlu ya da olumsuz sonuçlarına da katlanıyor. Katlanmak belki biraz derin bir fiil ama şöyle göze alabiliyorsun. Çünkü diyorsun ki ben mutluluğu, huzuru bir başkasından beklemiyorum. Herhangi bir maddiyattan ya da güzellikten ya da bir insandan ya da bir durumdan ya da bir materyalden, herhangi bir dünya işinden, dünya nimetlerinden. Ben kendi iç huzurumun peşindeyim. Ve bu kariyerde de, özelde de, genelde de kendim seçtim, kendim yaşadım, kendim deneyimledim, kendim bu sınavı verdim eğer bu bir sınavsa. Çünkü hayat bir öğreti ve bu yolculukta tabii ki ayağınız taşa da çarpıyor. Tabii ki ayağınıza taş değmesin denir. Ne güzeldir hani, çok severim.
Evet.
Tabii ki taş değiyor. Ben hep iyi niyetliydim. Hep iyi dilekler içinde bulundum. Hayatıma giren herkes için. İnan ki. Ama ve lakin onu alabilen insan var, alamayan var. Şimdi alamayanları suçlayamayacağımız gibi alanlara teşekkür edebiliriz. Ama bu karşılıklı bir alışveriş oluyor günün sonunda. Çünkü aynı dili konuştuğunuzu hissettiğiniz insanlarla şimdi seninle olduğu gibi sohbetimiz devam ediyor.
Evet.
Ama bir yerde eğer o gitmiyorsa o diyalog, yani orada hesap kitap varsa, ikircikli durumlar varsa, haset varsa, kıskançlık varsa, iyilik değil de kötülük varsa, hani birbirinin arkasından kuyu kazma bilmem neler varsa, hani hesaplı kitaplı hayatını bu şekilde yaşayan insanlar ya da durumların içindeysen, o zaman zaten şekerim kendini geliştirmen mümkün değil. Herkes kendi öyküsünü oynuyor. Herkes kendi hikayesini oynuyor. Şimdi bu hikayeden ne aldığına bağlı. Şimdi bu 15, 16, 17 yıl içinde işte bunları almışım.
Ağır basan bir taraf var mı? Müzik ya da oyunculuk anlamında soruyorum bunu.
Aa, süper soru. Evet tabii soruldu daha önce ama hiç ayırt etmiyorum. Oynadığım bir karakterde şarkı söylemek istiyorum. Şarkı söylediğim zaman sahnede oyunculuk yapıyorum. Ve de müzikalde oynamak istiyorum tabii. Çünkü en büyük hayalim bu. Belki soruların arasında vardır. Çünkü o hiç yapmadığım bir şey.
Vardı. Aynen.
Çünkü sahnede beden dilimle şarkıların bir öyküsü var. Ben bir anlatıcıyım, hikaye anlatıcısıyım şarkıcı olarak. Dolayısıyla o şarkıların öykülerini anlatıyorum performans gösterirken sahnede. Ama ben bunu bir müzikal olarak yapmak istiyorum. Mesela en büyük hayalim bu.
Hani neyi yapmasam içimde kalır? Bunu yapmasam içimde kalır, evet.
Müzikal. Gerçekten sorularım arasında vardı. Çünkü ben de hani Öykü Gürman deyince bana şimdi çok güzel bir sesi olan bir sanatçı, oyunculuğu desen öyle, kesinlikle ben de bir müzikalde Öykü Gürman'ı izlemek isterim.
Yani çok çok istiyorum. Aman efendim, teşekkür ederim.
İnşallah çok çok
Ay, efsane olmaz mı yani? Diyorum acaba kendimi o kadar iyi anlatamadım mı acaba? Yani bazen böyle çok hani derin, ben çok romantik bir o kadar da böyle melankolik bir tipim aslında. Ama öyle olduğum kadar da çok komik bir tipim. İkisini de barındırdığım için belki komedi tarafını ya da böyle çok eğlenceli kısmımı çok fazla gösterme şansım olmamıştır belki de. Bilmiyorum ki belki hani böyle çok daha sıklıkla bir araya gelip sohbet etmek gerekiyordu. Belki, bilmiyorum. Ama şey hani bütün bu dramı, melankoliyi, romantikliği, o aşka aşık olan halimi ve aynı zamanda da gerçekten hayatı bazen çok böyle hani hiç ciddiye almadan çok aşırı enerjik, pozitif, olumlu ve çok böyle hani troll bir yerden alan öyküyü ortaya koyabileceğim, anlatabileceğim bir müzikal oyun yazılsın çok isterdim mesela. Belki ben böyle bunu birkaç arkadaşımla yapabilirim.
aynen. Çok da güzel olur.
Evet.
Öykü, şimdi şunu da merak ediyorum. Şarkı söylememe o sebep oldu. Müziğe, sanata girmeme o sebep oldu. İdolümdür dediğin bir isim var mı?
Aa, çok güzel.
Sanat dünyasında.
Sebep oldu gibi değil ama ben biraz önce senin sorduğun soruyla aslında bağlantılı olacak bunun cevabı. Çünkü annem evde şarkı söylediği için annemi dinlemek demek ki çok feyz veriyordu bana. Ondan feyz alıyordum yani. Annemin sesi çok güzel çünkü evde böyle yemek yaparken şarkı söylüyor. Ne kadar güzel yani. Onu dinleyen bir çocuğum. Ama sonrasında ilkokulda Whitney Houston çok dinliyordum ben. Onun sesine bayılıyordum mesela. I Will Always Love You o zaman işte kolejde okuduk biz Berk'le. Ortaokulda İngilizce öğrendik. İlkokulda da böyle yavaş yavaş hani o yıllarda böyle hani kelime kelime biliyorduk ama esas hani ana dilimiz gibi konuşmaya başladığımız ortaokul yıllarıydı İngilizceyi. O zaman da yeni öğrenmeye başladığım yıllara denk geliyor I Will Always Love You şarkısı. Mesela o şarkıyı çok böyle Whitney Houston işte Bodyguard filmini izleyip falan hani böyle çok şey, o gerçi birazdan sonraydı film ama o böyle o hani film, o orada Whitney Houston'ın şarkı söylemesi, işte Tina Turner, Celine Dion.
O da ayrı. Evet, evet.
Mesela ben onları yani Müzeyyen Senar, Zeki Müren, bu arada onları da yani Hamiyet Yüceses. Hep böyle dinleyerek yani çok tabii diğer flamenko şarkıcıları da var.
Ama dediğim gibi yani Barış Manço, Kayahan abi, yani çok Mazhar Fuat Özkan çok severdik. Sezen Aksu.
Efsanelerimiz.
Evet zaten hani Onno Tunç, Garo Mafyan düzenlemeleri, aranjeleri, Aysel Gürel sözler, o şarkılar. Yani onlar her zaman için, her zaman için bana hep böyle bir motivasyon, hep böyle şarkı söylemeye karşı tutkulu şeyler hissettirmiştir yani o şarkılar. Çocukluğumdan beri yani tek bir kişi ya da kişiler yok. Yani tek bir müzik türü de yok. Yani Kibariye de var bunun içinde.
Yok, evet.
Yani Türk halk müziği var. Alaaddin Yavaşça var. Çok kıymetli, Allah rahmet eylesin değerli hocam. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Alaaddin Yavaşça bir duayen yani. Onun sesi, onu dinlemek her zaman o kadar o kadar beni eğitmiştir, büyütmüştür. O kadar böyle hayallere, rüyalara dalmışımdır. Yaratıcılığımı çok böyle hakikaten geliştiren bir şey o ses, o müzik, o anlayış, o hayata karşı bakış açısı, o duruş. Bir insanın çünkü yaptığı işle de bağlantılı yani karakteri de çok önemli bence.
Çok. Aslında şimdi ilerleyen sorularda soracaktım ama şu an yeri gelmişken sorayım. Şimdi sen dediğin gibi senin aslında tek bir tarzın yok bence. Yani sen flamenko olsun, pop olsun, Türk sanat müziği olsun. Yani birçok dalda gerçekten evrensel bir sesin var. İleride değişik tarzda bir müzik türüyle görebilir miyiz seni?
Şöyle, doğru aslında şimdi düşününce rahmetli Müslüm Gürses'le de düet yapmıştık.
Evet.
Çok severim ben Müslüm Gürses ama yani çocukken dinliyordum yani. Biz Berk'le böyle hani o böyle damar tarafımız da vardı. Ama tabii ben mesela Cengiz Özkan ve Cengiz Özkan hayranıyım. Aysun Gültekin. Onlarla hani Sen Türkülerini Söyle yarışma programında tanıştım, bir araya geldim ama ben onların gerçekten çok sıkı hayranıydım zaten. Ve insanın dinlediği ve hayran olduğu hocalarıyla, duayenlerle, ustalarla yan yana olması çok harika. Ve hani şimdi Badem grubuyla Değişmem diye bir şarkı söylemiştim. Müslüm Baba'yla Ajda Pekkan'ın daha önce söylediği Haydi inat etme bana olmaz deme seviyorum de sarıl bana şarkısını düet yapmıştık Müslüm Baba'yla.
Evet.
Ve bir Yalan Dünya aynı zamanda. Onu da hatta Orhan Şanlıel maestroydu. Onun aranjörlüğünde bir albümü var, Müslüm Gürses albümü. Şimdi onu düşününce Badem grubu bir rock altyapısı olan ve hani bu şekilde dinleyicilerle buluşmuş bir grup. Değişmem isimli şarkı söylüyoruz. Oradan çıkıyoruz Müslüm Baba'yla. Oradan çıkıyoruz flamenco. Berk'le yaptığımız ikinci albümün ilk çıkış şarkısı Hicaz makamında Seni Ben Unutmak İstemedim Ki. Benim tek başıma kendi albümümde çıkış yaptığım şarkı Yalan Gözlerin.
Hicaz makamı yine. Ve sonra dizilerle birlikte Kınıfır Bedreng Olur türküsü. Sonra Sen Anlat Karadeniz'de Karadeniz türküleri ve şarkıları. Öncesinde yine gazeller, uzun hava ve işte türküler. Ve sonra işte yaptığım albümde tabii yine türkü örnekleri ama bununla birlikte bir Azerbaycan mahnısı, akşam mahnısı. Şimdi öyle düşününce, şimdi sen sorunca ben de düşünüyorum. Çünkü insan böyle yıllar da hızlı hızlı geçiyor. Şimdi düşününce ne kadar çok şarkı söylemişim, ne kadar çok farklı tarzlarda. Dolayısıyla bu sorunun cevabı şu, bir rap şarkısı ve çok sevdiğim, görüştüğüm, henüz bir araya gelemedik ama telefonlaştık. Sevgili Burak, Burak King ve mesela onun yaptığı bir şarkıyı çok beğendim. Daha henüz o görüşmeyi sağlayamadık ama çok istiyorum mesela onu söylemeyi. İnşallah, hatta buradan çıkınca iyi hatırladım onu. Bir Burak'ı arayayım da <laughs> sorayım şarkıyı. <laughs>
Bu arada yeni şarkın da çıktı. Şimdi müzikten konuşmuşken müzikle devam edeyim.
Evet. Evet.
Ey halimi soranım, hayırlı olsun öncelikle.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl oldu şarkının hikayesi? Var mı bir hikayesi?
Tural Toğrul'a ait. Tural Toğrul'un bir önce yaptığım şarkı da ona aitti. Acıyı Bırak. Şimdi yolda yine diğer şarkıları da var ama başka projelerim de var. Başka şarkı çünkü aldım sevgili Levent Gürsel'den. O da çok güzel bir şarkı olacak. Onun da heyecanı ayrı şimdi yeni şarkının ama durmadan çalışmaya devam ediyorum. Ey Halimi Soranım sesime çok yakıştığını düşündüğüm, içinde yine böyle o fantazi arabesk damar oldu olan öyle hani konserlerimde sevenlerimle birlikte hakikaten böyle hissede hissede şöyle güldür güldür hani çağlaya çağlaya içimizden gele gele hani söyleyelim diye aslında öyle hissederek kayıt yaptığım, çıkarmak istediğim bir şarkı oldu Ey Halimi Soranım.
Aynen. <laughs>
Ben çok da memnunum. Yani çok güzel gidiyor.
Geri dönüşler de çok güzel, evet.
Evet, çünkü biliyorum yani ben sesimi özellikle uzun yolda böyle yolculukta çok dinliyorlar. Allah be ne söylemişsin hani işte aç şu şarkıyı falan da hani bir dinleyelim Ey Halimi Soranımı diye. Öyle çok güzel mesajlar alıyorum. Sosyal medyada onları görüyorum, canım fanlarım. Onlar çok böyle güzel şeyler söylüyorlar şarkıyla ilgili. Çok mutlu oluyorum, onları da etiketliyorum. Çok mutlu oluyorum şarkı beğenilince.
Öykü, şu anki müzik piyasasını, müzik sektörünü nasıl değerlendiriyorsun? Var mı böyle beğendiğin isimler, dinlediğin isimler?
Of. Zor soru.
Ya 17 sene önceyle hani ilk sizin çıktığınız zamana baktığında evet.
Adamlar, evdeki saat. Ben böyle alternatif işleri çok beğeniyorum.
Evet. Alternatif.
Z kuşağı bence harika.
Genelde takip ediyorum yani ben de yeni çıkan şarkıları. Zaten ne kadar kalıcı olduğunu aslında zaman gösterecek bence. Çünkü bazen de çok böyle anlam yükleyip derin bir şey de aramamıza da gerek yok yani. Sevdiğimiz şarkıları öyle dinliyoruz hani. Ama dediğim gibi ben Norm Ender'in özellikle Parla Marşı'ndan sonra yani Norm Ender çok iyi bir müzisyen bence. Çok derinlikli, çok güzel işler yapıyor. Marşla birlikte de Cumhuriyetimizin 100. yılında hepimizi çok mutlu etti. Ruhumuza güneş gibi doğdu gerçekten o. Ceza'yı çok severim mesela. Sagopa severim. Yani böyle çok alternatif değişik şeyler dinliyorum ben. Şimdi hani böyle playlistimi gözümün önüne getirmeye çalışıyorum da arabada. Ama eskileri de çok dinlerim. Yani Erkin Koray çok severim. Dediğim gibi Barış Manço çok severim. Mazhar Fuat Özkan benim için vazgeçilmez.
Sen şimdi çok da iyi bir oyuncu olduğun için sana bir yandan tabii oyunculukla da ilgili sorular sormak istiyorum.
Estağfurullah.
Merak ediyorum, şu an mesela takip ettiğin Türk dizilerinden var mı ve hani şu rolü mesela keşke ben oynasaydım dediğin bir rol var mı mesela?
Var.
Bir dizi ya da.
Ya şimdi devam eden bir şeyle ilgili hani onu söylemek çok doğru olmaz. Çünkü zaten yerli yerindedir o rol. Yani teslim edilmesi gereken kişiye o kararlarca teslim edilmiştir zaten. Kızılcık Şerbeti'ni izliyorum. Son olarak çok gündemde olan İnci Taneleri dizisini takip etme fırsatı buldum. Yılmaz Erdoğan'ı çok beğeniyorum, kalemini.
Şimdi bir özel hayatı sormazsam olmaz çünkü aşk şarkılarını bu kadar güzel yorumlayan bir kadının aşkı nasıl yaşadığını ve aşkın onun için ne anlama geldiğini de merak ediyorum aslında.
Evet. Aşk çok muhabbetle olduğu zaman çok güzel. Paylaşım çok güzel. Yani ortak değerleriniz, ahlaki değerleriniz, ortak hayalleriniz ve paylaşımlarınız varsa, ya bu bir birlikte yemek yapmak da buna dahil, birlikte tiyatroya gitmek de, işte müze gezmek de, dışarıda olmak da, gerçekten yürüyüş yapmak da birlikte, pazara gitmek de. Yani hepsi. Tamam, bunu eşler, çiftler sürekli birbiriyle, ben de sürekli eşimle yapmıyorum zaten bunu. Ama şöyle, bunun fikri ya da bunu konuşmak bile ya da yani ayda yılda bir kere yaparsın, iki kere yaparsın ama belki çok rutinin değildir bu. Ama bunu bir şekilde yaparsın hani. Hadi buraya da birlikte gidelim dersin. O yüzden aşk güzel yani. İkili ilişki, evlilik çok güzel gidiyor. Her şey çok yolunda.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. Şimdi merak ediliyor, hani hem müzik anlamında önümüzdeki günlerde bize hangi sürprizler bekliyor, hem de oyunculuk anlamında yeni projeler var mı? Bir yandan bir yarışma dedik, çok güzel bir yarışmaydı.
Evet.
Onun devamı gelecek mi? Neler var yakın zamanda?
Yarışma programına gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Türküler çünkü bizim sevdamız. Devam edecek 3. sezonu çünkü hakikaten çok özlenmiş, özlenen bir program formatı öyle zannediyorum. Çünkü samimi. Onun dışında Ey Halimi Soranım'dan sonra yapacağım şarkılar da bir iki şarkı da belli. Planladığım gibi giderse eğer. Oyunculuk meselesine gelince de kendimden bir şey katabileceğim bir karakteri oynamak istiyorum. Yani bir diziye girmiş olmak için girmek istemiyorum. Yani orada girip, yani yanlış anlamayın, hani burada hani ayrıştırdığım için söylemiyorum ama Asiye gibi ya da Alparslan Büyük Selçuklu'daki Öke Hatun gibi bunları oynadığım için söylüyorum. Hem ters köşe hem de sürprizli olsun istiyorum. Çünkü birbirinin devamı olan şeyler beni geliştirmez. Ters köşe bir şey olacak ki ben oyunculukla ilgili hem ustalarımdan öğrenebileyim, yönetmenimden, yapımcı vesaire, yani oyuncu arkadaşlarımdan ve hani o hikayenin içinde ne kadar bulunabileceğim ve ben ne katabileceğim. Yani bana bir şey katabilecek, aynı zamanda benim de bir şey katabileceğim bir karakter olmalı. Çünkü onu çok soruyorlar. Yoksa bir diziyle ekranlara dönmem zor değil. Zaten böyle teklifler çok alıyorum ben. Ama her okuduğum senaryoyu, her teklifi dışa yansıtmıyorum, lanse etmiyorum. Yani hani dilimden çıkmıyor o. Ya da sosyal medyada, Instagram'da bir video çekmiyorum. Yani hani tabii ki geliyor, tabii ki geliyor teklif ama şey yapmıyorum açıkçası. Yani iyi bir şey olmadığı müddetçe paylaşma gereği duymuyorum belki. Öyle beni heyecanlandıran, benim de içinde öykü olarak hissedeceğim bir rol olursa, bir karakter olursa çok memnun olurum. Çok mutlu olurum. Umarım olur. Bu seninle konuştuk.
Aynen.
Belki de hani o teklif gelecektir, bilmiyorum.
Enerjimizi yolladık, evet. Valla biz de merakla bekliyor olacağız. Çok teşekkür ederim. Valla çok keyifli bir sohbeti.
Ben çok teşekkür ederim Beste.
Seni de tanıdığım için ayrıca çok mutluyum.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Benim için de çok güzeldi. Çok hoş bir sohbet oldu.
Aynen öyle. Yeniden görüşmek üzere diliyorum o halde.
Evet, umarım izleyicilerimiz için de aynı şekilde onlar da keyif alırlar bu sohbetten.
<laughs>
Hepinize çok sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın.
Evet, hoşça kalın.